Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truck Simulator Ultimate'dayız ve oyuna yenilikler geldi. Birçoğunuzun bildiği üzere şurada bir sürü şey var. Ben ilk defa giriyorum. Hiç videolarını falan da izlemedim. Buradan beraber sizlerle yaşamak istedim. Yani siz belki izlemişsinizdir ama ben de hani ilk heyecanımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Oyuna çünkü bayağı büyük bir güncelleme ve çok fazla yenilik gelmiş. Sürücü eli ve aksesuarları, bir sürü aksesuar gelmiş. Sal dorse için brandalı brandasız yeni yükler. Sonra yeni kokpit aksesuarları, RGB renk sistemi, istediğiniz rengi oluşturabilirsiniz diyor. Güzel. Ayarlanabilir levhalar, LED isimlikler, ön cama koyuyormuşsunuz. Tamam. Metal isimlikler, perdeler, uzun ve geniş yükler için dorse tekerleklerini kontrol etme. Kontrol paneli otomatik açılır. Bunu anlamadım. Polis ve ambulansa siren gelmiş galiba. FPS ayarı. Ayarlardan 60 yapabilirsiniz diyor. Hata düzeltmeleri, iyileştirmeler. Grafiklerle alakalı 6x4 araçların fizikleri değiştirilmiş. Deniz ve vapur grafiği iyileştirilmiş. Hava durumu grafik güncellemesi yapılmış falan filan. Bayağı bir güncelleme ile alakalı şey var gördüğünüz gibi. Evet, benim çok önceden gönderdiğim şeyler, çalışanlarım. Uzun bir süredir girmiyordum oyuna. Artık yeni güncelleme gerekiyordu yani gerçekten. Evet, şöyle bir kariyere girelim hemen. Sürekli bir şeyler çıkıyor tabii burada da. Fırsat kaçıyor falan filan. Kaçsın evladım. Bonus çevirme, bir sürü kasa masa, bir sürü şey olmuş tabii ben uzun süredir girmediğim için. Neyse, en azından 253K'mız varmış. Şimdi nasıl yapsak? En son benim bir araçlara bakayım. Ne aracım vardı? Şimdi sal dorse falan bir şeyler diyor. Acaba onlardan birini mi denesek? Adama dövme mövme mi yaptırsak? En son tabii ambulans şey yapmıştım, çekmiştim. Dur bakalım. Diğer araçlarımız da burada hepsi. Polise mesela şey gelmiş. Siren miren. Ambulansta yoktu. Poliste vardı diye hatırlıyorum zaten ama. Şu 2021 Volvo'muzu mu alsak ya? Volvo ile çekelim. Evet. Bence güzel olur. Seç. Adamın şeyleri, kollarını falan nasıl kişiselleştiriyoruz ki acaba? Dövme, tespih falan bir şeyler diyordu. Dur bakalım şu çekicilerim kısmında göster diyelim. Kişiselleştir. Aksesuarlar. Aa, eller diyor. Oo, tespih. <laughs> Tespih sağda. Tespih ikincisi falan filan. Sonra bileklik varmış. Bileklik sağa, sola, sağa, sola. Sonra şöyle bakalım başka ne var? Yüzük var. İyi de yüzük gözükmüyor. Başkan. Bir direksiyonu çevirirken falan gözüküyor herhalde yüzük. Saat var. Kol saati. Sonra başka ne var? Dövme. Oba. Dövmelere bak. Bayağı da Böyle güllü falan değil de. Ha, çok enteresan bir tip yapayım mı? <laughs> Hem dövmesi olsun, hem yüzüğü olsun, hem saati, hem her şeyi koyalım bakalım. Satın al dedim. Saat bakayım şu saatler nasıl? Ay bu saat olmadı. Saat değil de bileklik takalım ya. Bir tanesine bileklik, bir tanesine yüzük. Sağa bir tane yüzük takalım. Paramızı harcayacağız biraz ama. Dur şu bir sağa bir sola dönmesin ya. Bir sadece sağ tarafta göreyim şöyle. Of, bu bileklikler çok kötü. Bileklik. Ha şöyle şey. Tespihe bakalım. Tespihi de solda görelim. Bakalım bu nasıl? Bir de şu var. Yok şöyle iyice çevirmiş olsun. Adamın eli kolu doldu valla. Başka ne vardı? Levhalar var. Ha, isimlik koyabiliyoruz. Sağ ortaya, sol ortaya levhalar koyabiliyoruz böyle. Levhanın içi de boş olabiliyor. Vay güzelmiş. Tır. Tır güzel. Şu tırı alalım. Başka? Sol üstte 70-80 falan. Vay. TR olabiliyor. Şöyle 90'ı koyalım buraya da. İyi ki paramız var ha. Hepsini harcayacağız. Bu tarafa koymadık mı ya? Dur. Bunu geç. Sağ üst. Ha, bu tarafa ne konuluyor normalde? Hadi TR koyalım buraya da. Aa, bir tane şeyi götürdü ama. Lambam gidiyor ya. Yok istemedim. Geri gidince düzeldi. Sol üste koyduk zaten. Sol ortaya koymadık galiba. Heh. Buraya da mesela şöyle bir tane atalım. Kafadan. <laughs> Bu numaraları hala anlamış değilim. Orta alt diye bir şey var bir de. Ha, buraya da ama ben oraya tabii şeyi koydum. Işıklar var benim. Işıklar gitmesin. İsimlik var. Vay, LED ekran. Mavi. Ha, bunlar renkli. LED ekrana da isim yazabiliyor muyuz? Vay. Kahverengi falan. Neyse, isimliğe çok girmeyeceğim. Bir de sağ tarafa da isimlik koyabiliyoruz. Onun dışında ne vardı? Korumalık zaten vardı bunlar. Bunları geç. Başka? Dur, nereye çıktık? Aksesuarlarda levhalar, korna sesleri, kornalar, GPS koltuklar. İçeriye bir bakalım. İçeriye ekstra. Ha, şey gelmişti. Fan. Fan varmış. <laughs> Sallanan emoji.
Evet, güzel. Hava tabancası. <laughs> Ana, bunu yukarıdan koyunca böyle sallanır mı acaba? Dur, bunu denemek istedim. Perde vardı tabii. Yeni perdeler gelmişti. Ay, perde olayını da ben hiç sevmem ya. Püsküller, Allah Allah. Bunlar yeni eklenen şeyler. Bunların rengi de değişiyordu galiba. Abi bayağı ev perdesi koymuş adamlar ya. Yani size göstermek istiyorum ama perde koymak istemiyorum ya. Perde çok kötü. Aa, sallanan şeyler var. Zarlar. Sallanan köpek de koyalım. Abi yedik parayı, yedik. Başka GPS falan bunlarda bir değişiklik yok herhalde. Yok, bunlar aynı. Eller tamam. Dışarıya da koyduk aksesuarları. Herhalde bu kadar. Seç dedik. Şimdi sal dorse falan bir şey diyordu. Bakalım eğer bulabilirsek öyle bir yük alalım. Evet, yükler geldi. Muş'tan Ağrı'ya kerosin diyor. Ha, bir tane de şu var. Yozgat Amasya. Plastik granül. Herhalde şeydir ya. Kısa mesafe olsun. Çünkü başta çok konuştuk. Şeyle alakalı bir sıkıntı yoktu. Hava durumu ile ilgili. Şöyle bir deneyelim bakalım. İnşallah sal dorse verir. Perdeli perdesiz falan bir şeyler seçilebiliyor diyordu ama. Evet. Rail export. Aa. Sal dorse vermedi. Hadi görsel. <laughs> Görsel gelmedi.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Sağa dönün.
Oba. <laughs> Adamın ellere bak. Ha, sallanıyor hakikaten. Aa, sinyali oynattı. Vay. Peki.
Sola dönün.
Aklıma müthiş bir şey geldi. Bak, sinyali oynatıyor hakikaten. Kolu böyle tamamen tutuyor ama olsun. Neredeydi o ya? Ha, şunu indirecek mi? Yok. Onu kendi indirmiyor. Dayı çarpma sakın. Heh. Başka ne vardı?
Dur. Konsolu kapatmam lazım sinyal verebilmek için. <laughs> Sinyali gerçekten güzel yapmışlar. Sileceği açarsam mesela bak o zaman da bu tarafa oynatıyor. Vay. Selektör vardı. Selektörü neyle yapıyorduk ya? Ha. Güzel. Animasyonlu olmuş. Hani kollar öylesine durmuyor. Tesbih falan var ama hem dövmeli hem tesbihli değişik bir abimiz oldu.
Sağa dönün.
Dışarıdan da dövmelerimiz gözüküyor mu diyecektim ama dışarıdan dövmeler gözükmüyor sanki. Bakayım. Yok galiba dışarıdan dövmeler gözükmüyor galiba.
Düz devam edin.
<laughs> Başka ne yaptırabiliriz? Elini ne için kullanıyor başka? Mesela kabin ışığı açsak. Ortam ışığı yok. Ortam ışığında herhangi bir atraksiyon yapmıyor abi.
Sağdan çıkın.
Mesela şeyi kullanabiliriz. Korna. <laughs> Kornada da işe yaradı. Hız sabitleyiciyi Allah. Bir atlama oldu son anda. Yok. Hız sabitleyici de bir şey yapmıyor. Başka ne olabilir? Düşünüyorum. Evet, bayağı eliyle korna çalıyor yani abi. Tabii elin şekli biraz bir garipleşiyor ama yine de güzel düşünmüşler yani. Normalde çünkü şeyde de ETS'de de hani bu tarz bir el animasyonu vardı. Onda bile adam hareket ettirmiyordu yani. Sadece direksiyonu döndürürken işte böyle bir hareket var. Onun dışında ekstra bir hareket yapmıyordu. Ama bu güzel olmuş. Sinyal falan verirken, korna çalarken mesela gayet güzel düşünülmüş. Aynalar sanki biraz geliştirilmiş gibi geldi bana. Onun haricinde ekstra düşünüyorum. Dikkat etmem gereken şu sallanan şeyler tabii.
Sağdan çıkın.
Onlar yeni. Adamın eli direksiyona girdi.
Vites değiştiriyor mu diyeceğim ama vites otomatik tabii. Manuel seçsek mesela. Onu buradan ayarlayabiliyor muyduk ya? Buradan değildi galiba. Normal ayarlardan yapmak lazım. Manuel vites seçince belki vites değiştiriyordur. Onu da bir deneriz bir ara. Ambulansla polisin bir siren olayı vardı. Bir ona da bakılabilir bir ara. Olmadı bir video daha çekeriz bu güncellemeyle alakalı. Devasa güncelleme, en büyük güncelleme falan filan diye böyle şeyler vardı. Yazan arkadaşlar da oldu. Ben hiçbir videoyu izlemedim dediğim gibi. Hop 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 hop, yapma yapma yapma. Biraz dağıldık orada ama neyse toparlarız ha. Kırmızıda geçmeyeceğim. Başka bilemedim ne için kullanabiliriz ama diğer hiçbir şeyde kullanmıyoruz galiba. Şöyle içerinin ışığını yakayım da. Ortam ışığı ha şimdi oldu ya. Ortam ışığı az önce açmamışım ki ben. Oh, böyle de çok kötü oluyor. Şöyle bu iyiymiş. Selektör de yapıyor. Aa, adam gitti. <coughs> Selektör yaptık, adama kırmızıda geçti ya. Korna olayı da çok iyi olmuş. Çok güzel düşünmüşler ya. Ya ben sadece eller kollar gelecek falan sanıyordum ama animasyon olayı çok güzel olmuş. Onun dışında işte aracın dışına bir şeyler ekleyebiliyoruz.
Sola dönün.
O da güzel olmuş. Sinyal veriyorum ama gözükmüyor. Aa, Volvo'ya geldik. Tam da yerine gelmişiz.
Sağa dönün.
Burada teslimatımızı yapacağız. El kol bayağı oynatıyor amca.
Varış noktasına ulaştınız.
Normal teslimat yapalım. Zaten çok bir para vermiyor. Geri geri uğraşmaya değmez. Allah. Bir dakika dur. Ha, bir kapıdan daha geçeceğiz. Ben de girmeye çalışıyorum. Şuradan dümdüz teslim edelim. Bitirelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bence gayet güzel oldu. Bu yeni güncellemeyle artık birazcık Truck Simulator Ultimate'da oynarız. Ceza falan yememişim zaten. Ben şu altınla bonusu alayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, bonusumu, altınımı aldım, geldim. 52 litre mazot tüketmişiz. Şöyle hemen ana sayfamıza bir dönelim. Seviye atlamışız. Oo, çok güzel şeyler oldu. <laughs> Evet. Her şeyi hallettik. Artık belki bir videosunu daha çekeriz bu güncellemenin. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.